Panorama News haber portalından merhaba. Bizi takip edenler bilecektir. Almanya'da yaşayan insanlarımızın özellikle Türk vatandaşlarına verilen geçici oturma izin belgesi, yani Yabancılar Dairesi'ne başvurduğunuzda Yabancılar Dairesi size oturma izninizle ilgili olarak bir karar verinceye kadar vermiş olduğu geçici oturma izin belgesi, Almanca Fiktionsbescheinigung diyorduk. Bununla ilgili olarak genel bilgileri Alman hukukuna göre bir önceki videomuzda vermiştik ki merak edenler, daha geniş bilgi isteyenler o videomuza tekrar dönüp izleyebilirler. O videomuzda da söylediğimiz gibi bu Fiktionsbescheinigung'la, geçici oturma izin belgesiyle yurt dışı askerlik ertelemesi yapabilir mi Türk vatandaşları veya dövizli askerlik hizmetinden faydalanabilir mi? Bunu da bir sonraki videoda izah edeceğimizi Türk hukuku açısından söylemiştik ki bu videomuzda bunu size izah etmeye çalışacağım ama baştan hemen söyleyeyim. Böyle bir belgeyle, yani geçici oturma izin belgesiyle yurt dışı askerlik ertelemesi veya dövizle askerlik hizmetinden faydalanma hakkı verileceğine dair Türk mevzuatında herhangi bir hüküm yok. Ben bunu genel hükümlere göre yorumlayıp size bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Videomuz başlıyor. Öncelikle yurt dışı askerlik ertelemesi yönünden bakalım mevzuatımıza. Yirmi altı Haziran iki bin on dokuz tarihinde yürürlüğe giren asker alma kanunumuz ve bunun uygulama yönetmeliği iki bin yirmide tekrar değiştirilmişti. Bu yönetmelik hükümlerine göre Türkiye'nin diplomatik olarak tanıdığı bir ülkede ikamet eden Türk vatandaşları, ki burada diplomatik olarak tanımış olması gerek. Türkiye'nin tanımadığı o ülke olmaz. Örneğin Güney Kıbrıs Cumhuriyeti, yani Rum kesimi tanımadığı için Türkiye burada ikamet eden Türk vatandaşlarının askerlik ertelemesi yapılmaz. İşte Türkiye'nin diplomatik olarak tanıdığı bir ülkede ikamet eden Türk vatandaşı iltica başvurusu dışında, bakın kaçak yollarla gitmiş veya kaçak veya iltica başvurusuyla veya sığınmacı olarak elde ettiği bir oturum hakkı var ise bunlar haricinde kendilerine çalışma iznini de ihtiva eden bir oturma izni verilmişse veya doğrudan doğruya çalışma izni verilmişse o ülke tarafından, örneğin Almanya, o zaman bu belgelerle birlikte tabi işçi statüsünde, işveren statüsünde, bir meslek ve sanatı icra eden statüsünde olabilir veya yabancı bandıralı bir gemide çalışan bir kişi olabilir. Bunlar otuz beş yaşını dolduracakları yılın sonu, yani otuz bir aralığına kadar olan süre için askerliklerini tecil ettirme, erteleme haklarına sahipler. Şayet Bağlı oldukları yetkili Türk konsolosluğuna başvururlarsa, belgelerini ibraz edebilirlerse. Bunların dışında işte diyelim ki Türkiye'nin tanımadığı bir ülkede ikamet edenler, otuz beş yaşını geçenler, yabancı bir ülkede resmi görevli bulunanlar, dövizli askerlik hizmeti dışında başka bir statüde askerliğine başlayanlar, bu durumları devam ettikçe iltica, kaçak işçi veya sığınmacı olarak bulunuyorlarsa yurt dışında veya Türk bandıralı bir gemide çalışanlar var ise bunların yurt dışı askerlik tecil hakkı, erteleme hakkı yoktur. Şimdi bu genel bilgilerde en önemli konu neydi? Çalışma iznini ihtiva eden bir oturum izniniz olacak veya direkt çalışma izniniz olacak ve o ülkede sığınmacı, ilticacı, kaçak işçi olarak bulunmayacaksınız. İşte fiili askerlik veya başka bir askerlikle de göreve başlamamış olmanız gerekiyor. Bu mevzuat hükümlerine göre baktığımızda gerek Alman Anayasası'nın on altı A maddesi, gerekse bin dokuz yüz elli bir mültecilerin hukuki statüsüyle ilgili Cenevre Sözleşmesi gereğince Almanya'ya gelip kaçak yollarla gelip veya legal yollarla gelip iltica başvurusunda, yani sığınma başvurusunda başvuranlar veya mülteci statüsünü alanlar, bunlar çalışma izni de alsalar, oturum da alsalar bu haktan faydalanamıyorlar. Yani yurt dışı askerlik ertelemesi yaptıramaz bu kişiler. Bu kesin. Yani mülteci, sığınmacı veya kaçak işçiler açısından bu kesin. Hüküm çok açık bu konuda. Bir önceki videoda hatırlayacaksınız. İlk defa başvuru yapanlar için Yabancılar Dairesi'ne, Alman Yabancılar Dairesi'ne oturum izni için bunlara bir Fiktionsbescheinigung veriliyordu. Geçici oturum izin belgesi. Bir de süreyi geçirmişlerse, yani Almanya'da yasal bulunma süresini geçirip sınır dışı kararı verilecek kişilerin başvurması, oturum izni için başvurması halinde bu iki durumda hatırlayanlar bilecektir. Bu Fiktionsbescheinigung'larda ki onu da göstermiştim, tekrar göstereyim. Eğer birinci kutucuk veya ikinci kutucuk işaretlenmişse bu Fiktionsbescheinigung arka sayfasındaki verilme sebeplerinde bu kişilerin çalışma izni yoktur Almanya'da ve Almanya dışına seyahat ettiklerinde tekrar Almanya'ya girişlerine izin verilmiyor. Ama bizim mevzuatımızın aradığı şart neydi? Çalışma iznini de ihtiva eden bir oturum izni olması gerekiyordu. Şimdi bir, bu geçici bir oturum izni. İkincisi çalışma izni verilmiyor bunlarda. Dolayısıyla bu iki şık işaretliyse Fiktionsbescheinigung'umuzda bu iki grup eğer otuz beş yaşın altında olsalar bile bunların yurt dışı askerlik tecili Fiktionsbescheinigung'a dayanarak yapılamaz. Yabancılar Dairesi tabii ki oturum hakkında karar verirse, oturum alırlarsa, çalışma izni alırlarsa hiç sorun yok. İşçi statüsünde, işveren statüsünde veya serbest bir meslek veya sanatını yapma statüsünde Bu oturma iznini alırlarsa ve çalışma iznini tabii ki askerliklerini otuz beş yaşında doldurmamışlarsa otuz beş yaşını dolduracakları yılın sonuna kadar tecil ettirebilirler. Diğer bir grubumuz ise kimdi? Bunlar dördüncü fıkraya göre veriliyordu. Yani Alman İkamet Yasası'nın seksen birinci maddesinin dördüncü fıkrasına göre. Bunlar zaten oturum iznine sahip vatandaşlarımızdı. Ancak bunlar ya yenileme amacıyla başvuru yapmışlardır Alman Yabancılar Dairesi'ne oturum izinlerini uzatmak için veya yenilemek için veya oturma izninin vasfını, çeşidini değiştirmek için başvurmuşlardır. Örneğin süreli oturma izni varsa bir Türk vatandaşının ama süresiz oturma izni için başvurduğunda Yabancılar Dairesi karar verinceye kadar, yani o konuda oturma izninin süresiz olup olmayacağı konusunda karar verinceye kadar bu vatandaşlarımıza da bir geçici oturum izin belgesi veriliyordu. Fiktionsbescheinigung ki üçüncü kutucuk işaretleniyordu bunlarda. Bunların hem çalışma izinleri devam ediyor hem de Almanya'dan dışarı çıkabilirlerdi, seyahat edebilirler ve tekrar Almanya'ya dönebiliyordu bunlar. Bu hakkı verdikleri için bu Fiktionsbescheinigung'lar o zaman burada çalışma iznini de ihtiva eden bir oturma izni devam ettiği için, ki bu belirtiliyor orada üçüncü kutucukta, o zaman bunlar askerliklerini bu Fiktionsbescheinigung'la, mevzuata göre söylüyorum, benim kanaatim bu. O zaman bunlar askerliklerini tecil ettirebilirler ama Fiktionsbescheinigung'un süresi kadar. O kadar süre, yani otuz beş yaşın sonuna kadar tecil edilmez. Ancak Fiktionsbescheinigung işte altı aylıksa altı ay tecil edilir. Oturum iznini aldıktan sonra, tekrar değiştikten sonra bunlar gidip otuz beş yaşına kadar bu süreyi uzatabilirler ki uzatmalılar. Çünkü belgelendirmeleri gerekiyor bunu. Ancak burada şunu belirteyim. Yurt dışı askerlik ertelemelerde bir istisna durum var. Daha önceki bir videomda da anlatmıştım bunu. Alman mevzuatından bağımsız olarak, yani bu Fiktionsbescheinigung, oturma izni vesaire bunlardan bağımsız olarak Türk mevzuatında bir hüküm vardı. Buna göre aile birleşimi anlaşmaları, uluslararası anlaşmalar gereğince eğer bir Türk vatandaşı aile birleşimiyle Almanya'ya gelecekse ve bunlar ya da çalışma izniyle ikamet izni verileceğine dair o ülke, yani Almanya tarafından bir taahhüt verilmişse, bu Türk vatandaşlarına iltica başvurusu dışında elde ettikleri bu çalışma ve oturma izni alıncaya kadar her birinde bir yıl verilmek üzere ve en fazla üç defa uzatılmak şartıyla, ki üçten fazla olmaz, bunların askerlikleri, yani yurt dışı askerlikleri ertelenebiliyor.
Yine geriye dönersek bu ikinci kutucuk işaretlenmişse ki bunlar süresinde başvurmamış, sınır dışı kararı alınmışsa, demin de bahsettiğim gibi mevzuatımızda sınır dışı edilme kararı alanların da eğer yapılmışsa bir tecilleri, yurt dışı askerlik tecilleri zaten iptal olacağı için mevzuata göre bunların da yurt dışı askerlikleri tecil edilmez, ertelenmez. Diğer bir grubumuz ise süresiz oturum izni hakkı olanlar, yani Almanya'da Niederlassungserlaubnis'i olanları demiştik. Bunu izah etmiştik. Bunlara Fiktionsbescheinigung verilmesine gerek yok. Bunların oturumları zaten süresiz oturum. Sadece Türk pasaportlarının süresi kadar verildiği için bu yeni E A T dedikleri, Elektronische Aufenthaltstitel dediğimiz, yani elektronik oturum belgeleri ki kimlik kartı çipli şeklindedir. Bu belgenin süresi pasaport süresi kadar olduğu için ve pasaportun da süresi geçtiği için bunu tekrar Yabancılar Dairesi'ne ibraz edip tekrar bir çipli kart almak gerektiğinden, ama oturum izinleri zaten süresiz olduğuna, sadece pasaportun süresi geçmiştir bunlarda. Bunların hakları devam ettiği için benim kanaatime göre eski pasaportları, yeni pasaportları ve bu belgeyle, yani Niederlassungserlaubnis eski süresi de geçmiş olsa bununla konsolosluğa başvurduklarında askerliklerine otuz beş yaşını doldurmamışlarsa otuz beş yaşın sonuna kadar, yani dolduracakları yılın otuz bir aralığına kadar tecil ettirebilirler. Dövizli askerlik açısından bakalım olaya. Dövizli askerlikten faydalanabilir mi bu Fiktionsbescheinigung'a sahip olanlar? Demin izah etmiştim. Ancak burada bir iki noktaya daha ekleme yapalım. Aslında yurt dışı erteleme, askerlik ertelemesindeki şartlar neydi? İşte çalışma iznine havi bir oturma izni olacaktı veya çalışma izni olacaktı bu vatandaşlarımızın. İltica, kaçak işçi veya sığınmacı statüsü dışında elde etmiş olacaklardı. Bunları aynı dövizli askerlikte de bu şartlar devam ediyor. Dövizli askerlikte bir şartımız daha var. O da Türk vatandaşları, sadece Türk vatandaşıysa, ki çoklu vatandaşlığa sahip olanlar için bu istenmiyor. Zaten onların oturum diye bir derdi yok. Bunlar, yani sadece Türk vatandaşı olan kişiler en az yurt dışında bin doksan beş gün, yani üç yıl çalışma şartları var bunların. Eğer bunlar yurt dışında çalışmışlarsa o zaman bunlar dövizli askerlikten faydalanma hakları var. Bu açıdan baktığımızda Fiktionsbescheinigung'u işte Almanya'ya gelmiş, yasal olarak bulunuyor ama ilk defa başvuruyor ve oturma izni alıyor ki bu zaten çalışmamıştır daha önce. Bu çalışma izni alsa bile dövizli askerlikten faydalanamaz, daha üç senesi dolmamıştır. Yani bu ilk defa oturum izni başvurusu yapanlar için. Onun için bu eğer birinci kutucuk işaretli ise bu Fiktionsbescheinigung'la dövizli askerlikten faydalanmak mümkün değildir bu mevzuat hükümlerine göre. İkincisi ise zaten sınır dışı edilme kararı askıya alınanlarla ilgiliydi. Bunlar da çalışsa bile yine bunların da çalışma izinleri iptal olduğu için, yani daha doğrusu süreyi geçirdikleri için başvuruyorlar. Bunlar da çalışmamışlardır büyük ihtimalle ki zaten çalışamazlar. Çalışma izinleri de yok. O zaman bunlar da dövizli askerlikten faydalanamıyor. Ama üçüncü grup dediğimiz, yani Alman ikamet yasasının seksen birinci maddenin dördüncü fıkrasına göre zaten bir oturma izinleri varken veya çalışma izinleri aynı zamanda varken bunlar yenileme veya süreyi uzatma başvurusunda bulunmuşlarsa Alman Yabancılar Dairesi'ne, onlara ilişkin olarak kendilerine bir Fiktionsbescheinigung verilmişse ve üç yılda çalışmışlarsa benim kanaatime göre bu mevzuat hükümlerine göre bu vatandaşların faydalanma hakkı vardır dövizli askerlikten. Çünkü bunlar zaten oturma izinleri var, mevzuatın aradığı şartlar yerine gelmiş oluyor ve aynı zamanda çünkü orada Fiktionsbescheinigung'un üçüncü kutucuğu işaretlendiğinde bunların oturma izninin halen geçerli olduğu belirtiliyor. Bunlar da başvurduklarında dövizli askerlikten faydalanabilirler. Bu grup için geçerli. Niederlassungserlaubnis'i olanlar, süresiz oturma izni olup da işte E A T dediğimiz Elektronische Aufenthaltstitel'lerinin süresi pasaportun süresine bağlı olarak geçtiği için, pasaportun yenilenmesine bağlı olduğu için bu belgenin, yani bu kartın süresinin uzatılması, bunların tekrar başvurması gerekmiyordu. Zaten Fiktionsbescheinigung almaları da gerekmiyordu. Bunlar da benim kanaatime göre bu şartları taşıyorlar. Çünkü süresiz oturum izinleri devam ediyor bunların. Sadece pasaport, geçerli bir pasaportlarının olması gerek. Süresi olan pasaportların. Eğer yeni pasaportlarını almışlarsa, henüz E A T'yi alamamışlarsa yabancılar dairesinden, yani elektronik Aufenthaltstitel'lerini henüz alamamışlarsa, bunlar da eski pasaport, yeni pasaport ve bu süresi geçen elektronik Aufenthaltstitel dediğimiz oturum kartlarıyla birlikte başvururlarsa bunların da hakkı olur dövizli askerlikten faydalanma açısından. Ama hemen belirteyim, dövizli askerlikten faydalanabilmeniz için, bu faydalanabilen gruplar için söylüyorum. Tabii ki iki bin on sekizde getirilen uzaktan eğitimi internet üzerinden Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sayfası üzerinden almanız gerekiyor. Bunu da hatırlatmış olayım. Ben genel olarak Fiktionsbescheinigung'la Türk mevzuatına göre, askerlik mevzuatına göre haklarınızı izah etmeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.